Screen Gamers kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosudur. Ee, onu baştan bir söyleyeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir iki gündür video gelmiyordu. Bunun üzerine, bunun üzerine, bunun bir sebebini size söyleyeyim. Ee, bir iki gündür şehir dışındaydım. Bir iki işim vardı. Bu haritada iş yüklenmedi, her neyse. Her neyse önemli değil. Sıkıntı yok. Benim gibi bir iki gündür şehir dışındaydım. Eve yeni, eve yeni geldim. Bu açığı kapatmak için bir iki video yapacağım. Çekeceğim ve ve bir sürpriz yapacağım. Arkadaşlar bir iki gün, bir iki gün içerisinde eğer ayarlayabilirsem bir Minecraft Premium çek hesabı için çekiliş yapacağım. Eğer e, becerebilirsem bir iki, bir iki kanalla falan anlaşıp şöyle ortak ortak bir çekiliş yapmak niyetindeyim. Hmm. Peki arkadaşlar bu çekilişe ne vereceğiz? Ee, üç, üç ila beş arası, üç ya da beş, dört de olabilir hatta şaşırtmaca yapıp beş, dört, beş tane işte neyse işte Minecraft Premium hesap dağıtacağım ve eğer şey olursa eğer olursa eğer onu da ayarlayabilirsem eğer, eğer bir tane e, Riot R P için ya da neydi adı Steam, Steam kod dağıtacağım. Yani ayarlayabilirsem ben dediğim gibi karma bir çekiliş yapmak isteyeyim ya da ya da ayrı ayrı iki üç tane birden çekiliş yapmak isteyeyim. Yani büyük ihtimalle eğer yapılırsa iki üç tane çekiliş birden olacak. Neden diye soracak olursanız yani sebebini söylemek zor değil. Yani zaten iki üç tane Minecraft Premium çekilişi artı bunun üzerine Rol R P, yani Riot R P ve bunun üzerine Steam kod veriyorsun. Veriyorsun ve yani seçi, seçili, çekilişten çıkan insanların yani bunu seçip seçmeyeceği mümkün değil. Yani üç beş tane arda arda zaten her türlü çekiliş yaparsın bunun için. Yani ben de dedim, yani ben de dedim ki ayrı ayrı yaparız. Yani bundan dolayı ayrı olacaktır büyük ihtimalle. Ee, bunun harici arkadaşlar yeni serilerimiz baş, yeni serilere başlayacağız. Ee, hemen hemen şöyle kısaca sa- sayayım. Ee, birincisi C S G O, yani bilmeyen yoktur. Şu sıralar bayağı popüler bir oyun. Ve onun haricinde Outlast gelecek. Ayarlayabilirsem ama Outlast'ın sözünü tam olarak vermiyorum. Minecraft Survival Games, yani Hunger Games. Hayır, Minecraft, Minecraft Survival Games ve Minecraft, Minecraft Hunger Games oynayacağım arkadaşlar. Yani umarım ve sizden gelecek serilerle serilerle güzel bir şeyler yapmak niyetindeyim. Yani kanal dediğim gibi açalı fazla bir şey olmadı. Daha açıkçası video kalitelerin, video kalitemiz de biraz düşük. Ve bunun üzerinde de açıkçası çalışıyorum. Çalışıyorum yani umarım bu videodaki, videodaki sesim çok daha güzel olmuştur. Hmm. Peki arkadaşlar bunun haricinde diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Öyle bir şey yok yani dediğim gibi böyle çekiliş, çekiliş falan yapacak. Yani bir iki gün içerisinde onun duyuru videosunu çekerim. Ama bugün bundan başka video gelmeyecek. Ee, çünkü Yani çünkü çünküsü yok yani açıkçası bugün pek video çekmek istemiyorum yani e, eve daha yeni geldim, ben bir de Ankara'da oturuyorum. Ben iki buçuk üç saatlik yol, yolluydu, şusuydu, busuydu. Yani geldik geldiğimiz gibi de bu videoyu çektik yani bilmiyorum ne zaman yükledim videoyu. Belki bir iki gün sonra, bir iki gün önce çekip de yüklemiş olabilirim yani. Yani geldiğim gibi çektim ve bir iki gün sonra da yüklemiş olabilirim. Şu an hiç bilmiyorum. Hiç uğraşasım da yok açıkçası. Ee, her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çekiliş videosu yakında gelecek. Ve, ve bu çekiliş videosundan haberdar olmak için, olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.